Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere e, test yapacağım. Evet, ama testten önce kanalda ismimizi söyler misiniz diyen arkadaşlarımız var. Erva, Ceylan Defne, Merve Derin, Sümeyye Zengin, Azra Nur, Melisa, Ela Nur arkadaşlarımız. Bunlar isimlerimizi söyler misiniz diyen arkadaşlarımız. Videoya geçmeden önce, evet, masamda koca koca kaplarımı aldım. Ama ondan önce arkadaşlar size bir öncesinde söylediğim, yaptığım bir test vardı. Çöplük slime'ların ve bebek bezinden yaptığım testin biraz bekleteceğim ve sonrasını size göstereceğim demiştim. Evet, şu an o an geldi ve çok kötü kokuyor. Yanımda Taha var. Evet Taha, aldın mı kokuyu?
Evet, maalesef.
<laughs> Aldın mı? Şimdi yani kötü kokuyor.
Çok kötü kokuyor ya.
Yani bayağı bir sürü karışık madde var içerisinde. Elimi sokmak bile istemiyorum ama şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın.
Ben sokabilir miyiz?
Hayır, sen sokma. Bakın arkadaşlar, bu üstteki bebek bezi. Size alttan şeyini göstermek istiyorum. Bakın.
Aa, boş ver.
Nasıl ikiye ayrılmış bir şekilde. Şimdi ta bunun tutkal ya da boraks özelliği kalmış olabilir mi sence? Bu halde buna slime diyemeyiz artık, gördüğünüz gibi.
İçinde vardır.
Var mıdır?
Cıvık olduğundan boraks olduğu anlaşılıyor zaten içinde.
Ama boraks olsa da hani şey değil böyle. Hmm, şu an oynanılacak bir kıvamda değil gördüğünüz gibi.
Evet. Fazla var çünkü.
Evet. Bütün slime'ların çöplük e, birleşimi diyeceğim. Hemen burada şöyle göstermek istiyorum. Bunun ağzını kapalı beklettim. Ağzı açık olmuş olsaydı Taha. Ve arkadaşlar şu kısım var ya, tamamen kurumuş oluyor. Ve alttaki şu sıvı tabaka ayrı kalıyor. Ve bunun ben şu koyu renk olan yeri var ya, yeniden slime yapabiliyorum. Ama tek şey sıkıntı, yaptığım slime de çok kötü kokuyor. Şuradan şöyle bir almak istiyorum. Tekrar koyu kısmını ayırayım şöyle. Bak daha görüyor musun?
Rengi güzel.
Rengi güzelmiş. Kokusu?
Kokusu çok kötü.
<laughs> Kokusu nasıl? Evet. Şimdi şu kabı buradan almak istiyorum. Hayırdır ta burnunu niye kapattın? <laughs> Evet. Duman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Kedi sesini kesti kokudan.
Evet.
Haklısın, gerçekten çok kötü kokuyor ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karışımımız bu şekilde. Aa, çok kötü kokuyor. Evet arkadaşlar, şimdi test yapacağım. Kaplarımı yanıma aldım. Su. İçerisine şey kullanacağım arkadaşlar. Elde yıkama toz deterjan. Tacım, bak bunu boraks olarak kullanacağım. Bakalım olacak mı? Bunu tutkal olarak düşünüyorum.
Köpürürse bir şey olur mu?
Köpürmeyecek ki. Aynı zamanda boraksımız var. Borakslı suyumuz. Çok az miktarda bor marka deterjanımız var.
Deterjan.
Bu boraks yerine de geçiyor aynı zamanda. Şimdi kaplarımızı alalım. Evet, kabartma tozu da getirdim. Karbonat var. Hangisiyle daha güzel sonuç alacağız? Testimizin ana şeyi bu ta, tamam mı? Sence hangisi olabilir?
Borakslı su.
Boraksız. Diğerlerinden faydamız olabilecek mi?
Ee, bir de toz deterjanla boraksız su.
Sence? Kopya çektin. Renklendirme yapmıyorum. Bunu atalım mı atmayalım mı? Bitiminde. Yoksa tekrar böyle değerlendirelim mi?
Olmazsa atalım. Ya değerlendirebiliyorsak değerlendirelim mi?
Ama çok kötü kokuyor.
Kokusu gitmez mi?
Kokusu gitmiyor. Kaç tane oldu? Dört tane.
O zaman atalım ya.
Değil mi? Dur bakalım. Bakalım sonuç ne olacak? İlk önce hangisini kullanayım? Hangisi? Hangisi? Hangisi?
Küçükten mi başlasın?
Malzeme olarak. Bor deterjan.
Ha, ha.
Evet, hangisi? Hangisi? Daha çabuk ol, cevap.
Boron.
Aa, <laughs> tamam. Boronumuz az sanki, o yüzden bakın. Şöyle bakalım ne olacak. Taha, bekliyor musun?
Evet.
Geliyor. Taha.
Hı.
Bak. Gördün mü?
Oldu.
Olacak tabii oğlum.
Kokusu nasıl? <laughs>
<laughs> Şu an koku almıyorum. Şu an koku almıyorum. Aa, çok kötü kokuyor. Üzgünüm Taha. Çok kötü kokuyor gerçekten. Şöyle, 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 şöyle açalım masamızı. Biraz daha boron katsam mı? Yoksa biraz oynasam mı? Taha.
Hı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bak.
Masada kokacak değil mi?
Masada kokmayacak, <laughs> merak etme. Temizlenince geçiyor yani. Ama evden kokusunu biraz sıkıntı olur. Baban gelmeden kokuyu <laughs> çıkarmamız gerekiyor. Evet Taha. Bak nasıl.
Rengi de düzeldi.
Bu daha şimdi oynadıkça bu açılacak, biliyor musun rengi?
Hmm.
Bak. Acaba diğerlerinde de renk farklı olacak mı? Evet arkadaşlar, birinci testimiz Bor marka
Deterjan.
bulaşık deterjanıydı. Evet. Hemen diğer testime geçiyorum. Sen orada kal. Tahacığım. İkincisi. Kabartma tozu kullanayım mı? Kabartma tozu.
Kullan.
Tolga diyecek ki siz ne yapıyorsunuz orada? Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Karıştırıyorum.
Karıştır.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Bak ne oldu Taha? Çok değişik.
Öbüründen daha açık oldu.
Dur daha, dur, bekle birazcık daha dur.
Elime döküldü.
<laughs> Arkadaşlar şu an Taha'nın yüzünün şeklini göreceksiniz. <laughs> Çok çok kötü durumda Taha. Bak Taha'cığım, bak ne hale geldi.
Aha, köpük oldu.
Olacak tabii ki. Bak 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 bak. Alt komşu bir şey yapıyor. Bak gördün mü Taha'cığım? Bunda da kabartma tozu vardı.
Daha sert oldu öbüründen.
Daha sert oldu. Rengi daha açık oldu.
Sonradan kabarır mı?
Kabarmıyor ama şey oluyor. Ben kabartma tozunu biraz fazla koydum buna. Yalnız bunun bir özelliği var Taha'cığım. Bunu oynadın ya. Ağzı kapaklı bir şekilde biraz beklettiğinde bir gün tekrar eski böyle akışkan bir hal alıyor ve oynayabiliyorsun.
Hı.
Sence şimdi iki testte hangisi daha güzel oldu şimdiye kadar yaptığımız ikinci?
Kabartma tozu.
Diyorsun. Bence Bor marka. Üçüncü testimize e, bulaşık şey pardon. Neydi bunun adı? Toz deterjan. Tacım, toz deterjan mı? Karbonat mı?
Ee, karbonat.
O zaman karbonat. Bu sefer az kullanacağım. Temkinli davranacağım. Şöyle azıcık.
Bayağı az oldu.
Değil mi? Benim elim bir türlü aza. <laughs> Hemen karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Efendim sütlaç. Efendim. Söyle.
Arkadaşlar bu arada dün e, Taha Tolga ile birlikte çok güzel bir slime yaptık. Slime videosu ama Arzu Silme kanalında.
Evet.
Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diyorum Taha'cığım, karbonat az geldi. Mi? Karış karışmadı.
Az gelmiş.
Aa, çok kötü durumda ya. Çok kötü kokuyor. Sulandırsaydım acaba olur muydu? Canın mı çekti? Oynamak mı istiyorsun Taha?
Kedi oynamak istiyor galiba.
Hayır, ona yok. Bak koyulaşmaya başladı ama birazcık daha katayım. Birazcık daha katayım. Bakalım ne olacak. Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Evet. Taha.
Her seferinde kötü kokuyor.
<laughs> Kokusuna bir şey yapamıyorum. Ay ses de çıkıyor. Nasıl?
Kabartma tozundan daha güzel oldu.
Kabartma tozundan güzel oldu.
Evet.
Ama ben hala... Duman ne ist- Ay duman diyorum. Sütlaç ne istiyorsun? Kokudan bizi kurtaracak galiba. Bak Tacım bak. Tamam, toparlanma oldu ama yani parçalanma oluyor.
Dağılıyor.
Bu da neden acaba? Bence kabartma karbonatı çok koydum. Gene ondan oldu. Benim hatam. Hemen. Ay masa battı. Gelelim buna. Kendi başına, kendi başına bakın arkadaşlar. Kendi başına pek bir şey olmuyor. Oluyor mu yoksa? Olmuyor. Bu kadar. Bunu kullanacağız Tacım. Neydi o? Koklama. <laughs> Bu şey su, Aa!
Ha şey, elde temizlenen şey neydi?
Toz deterjan.
Toz deterjan.
Çamaşır çamaşır toz deterjanı. Karıştırıyoruz.
Karıştır.
Karıştırdık, karıştırdık, karıştırdık. Evet arkadaşlar, sizlerden yorum bekliyorum. Bu karışımı atayım mı, bekleteyim mi? Bana lütfen yorumlarda yazın. Taha'cığım bak gördün mü? Bu yaptığım, sonradan ilave ettiğim karışımların hepsinde yani boraks özelliğini yani elde ettik. Yanılıyor muyum?
Ama ben bak bunu da çok koydum. Az koyacaktım. Gördün mü? Hatta birazcık ilave edebilirim şöyle. Daha çok kötü.
Daha da kokacak.
<laughs> Kokacak, yapacak bir şey yok. Yok ya, ben bunu atıyorum ya.
Gene fazla koydum.
Yok, bunun fazlalığından bir şey olmaz. Üstüne kattığım karışım fazla geldi bence. Efendim sütlaç. Kokudan rahatsız oldum bence. Olmadın mı? Üzgünüm ama senin kum, kum dağından kötü kokmuyor. Evet.
Kum daha güzel kokuyor ya.
Hayır, ta, sütlacın kumu.
Evet.
Hayır. Evet, bak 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 toparlandı. Bak. Evet. Ben gene en çok sevdiğim tarif. Karışım. Tacım, gördün bunu da. Hepsiyle toparladık. Bu en önce yaptığım bor bulaşık deterjanı. Gördün mü?
Yeni yapılmış slime gibi oldu.
Sadece kokusu. <laughs> Sadece kokusu çok kötü durumda. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Evet, yorumlara bekliyorum. Bu karışımı ne yapayım arkadaşlar? Çöpe atayım mı? Bekleteyim mi? Hoşçakalın.
Atabiliriz bence. <laughs>
<laughs> Daha attırmak istiyor. Evet. Yorumlara tekrar söylüyorum. Yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.